Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Tabii ki de Asphalt dokuz. Asphalt dokuz, evet. Asphalt dokuz oynuyoruz. Asphalt dokuz oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi Asphalt dokuz bilenler bir like atıp yoruma gelsin arkadaşlar. <laughs> Asphalt bilenler zaten araba yarışı. Evet. <laughs> Asphalt oynayacağız. Asphalt dokuz oynayacağız. Evet. Asphalt. Evet, gösteremiyorum nasıl? Asphalt bu. Asphalt dokuz. Hadi bakayım geçelim arkadaşlar. Geçtik arkadaşlar, geldi. Hemen başlıyor. Ve direktmen asfalt yazısı çıkacak. Evet, bir iki üç geldi. Bundaki e, klavye şeklini ben seviyorum arkadaşlar, bakın. Normalinden daha güzel. Bakın üstte arkadaş. Tamamdır. Şimdi hemen ya hemen oynayalım biz bir. Heh, şunları seç. Ya geç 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 geç, hemen biz oyuna başlıyoruz. Bunlar falan bakmıyoruz arkadaşlar. İleri arkadaşlar, nasıl oynanıyor lan? Tamamlanmış mıydı? Bu da tamamlanmış, bu da. Arkadaşlar ben hepsini tamamlamışım. Ya. Arkadaşlar nasıl yapılıyor lan? Ya arkadaşlar. Ha tamam, böyle yapılıyormuş. Ben kırmızı istiyorum. Kırmızı güzel diyeceğim. O çünkü güzel. Evet, başlıyor. <laughs> Başlıyor. Yarış hedefleri. Evet, oy bu adam çok güzelmiş lan. Bu da benim arabam. Oy şu lan ana. O turbo lazım değil ama ben. Ay mouse lazım değil ama ben tutuyorum. Yani her oyuna alıştım. Neyse hadi bıraktım bu sefer. Oğlum yürü git, kırdık arabayı. Şuradan fırlayacağız. Hop. Şimdi şunu bir tane vuracağız arkadaşlar. Evet vurduk. Kırıldı. <clears throat> Çok iyi. Buradan da atlayacağız. İşte bu.
Oy, adamlar benim önüme geçti lan. <clears throat> Ben geçeceğim ki şimdi onları bak. Ben aşağı atlayacağım şimdi. Aa, ha, yanlış. Aşağı iniyormuş orası. <clears throat> Hadi birinci olacağım. Lan çekil. Aha birinciyim. Aha da birinciyim. Birinci olduğuma şükrediyorum arkadaşlar. <laughs> Sonunda birinci oldum. Allah finish. Duracaktım burada ama duramıyor ki araba. Yes. Bak bak ilk başta biraz saçmaydı. Neyse alışacağız işte ya. Hemen burayı da oynayacağız. Bu sefer sarı olsun, sarı sarı. Severim ben sarı. En sevdiğim renk turuncu ama turuncu en benzer renk. Biraz sarı ve kırmızı ama ben sarı oldum. Sarı da benziyor ya. <laughs> Oy lan bu araba çok iyi. <clears throat> Keşke benim olsa bak. Ya. Lan ben de öyle arabalar istiyorum. Böyle dandik arabalar var. <coughs> Mesela bak öndeki araba benim olsa lan. Ne güzel lan. Oğlum ya lan seni geçeceğim. Önünde ne var lan? Ferrari mi lan bu? Oğlum bu ne adamı geçti iki dakikaya. Ben de onu geçeceğim. Geçtim. Ferrari gibi gidiyor adam lan. Lamborghini midir? Ferrari midir? Oy çarptık. Evet. Bizim araba gaza çıkarttı. Yine gaza çıkarttı. Senin arabana tüküreyim. Ha tamamdır. Kazana yapacağım vallahi. Kazayı kendine yapacağım araba. E, kazayı kendime yapacağım. Vallahi bana yapacağım. Oy. Dur dur yukarıdan. Şu adamı takip ediyoruz. Ay bir şeyleri kırarak gidiyoruz ya. Galiba. Evet sonuncuyum şu anda ya. Abi lan geçebilir miyim seni? Galiba izin verdin. Çünkü geçtim. Uş, çok fena çarptım ve sonuncuyum. Lan abi beklesem valla. Yağmur da yağıyormuş buralarda. Hop pat.
Ya beşinciyim ya. Hadi oğlum. Ulan geçti adam. Lan yürü git. Adamı yandan vur, vurduk diyecektim. Maalesef beş olduk. Evet, beş olduk. Beşinci. Neyse, sıkıntı yok. Bizde kazanmak vardır arkadaşlar. Yani bugün amacımız yani sonuncu olmamak. Sonuncu olmayacağız. Bu sefer maviyi mi seçeceğim lan? Hadi maviyi seçeyim. Maviyi bayağı seviyorum ama ben. <coughs> Arkadaşlar. O lan lan nasıl? Lan nasıl arabası patlamadı? Diyecektim mavi bayağı yavaş. Lan yavaş dedik de adamı geçtik lan. Tamam, hızlıymış. Ben burada daha pra- pratik, adamlar salak gibi oraya gitti lan. Şimdi dördüncüyüm, dördüncüyüm. Ana dördüncü değilim lan, beşinciyim. Adamlar pratik pratik olan yerden gitmiş. Ben de geliyorum lan. Arkamda sadece bir kişi var. Ben de ona yakalanmak istemem arkadaşlar. Oo. Çok iyi, gelin lan buraya siz, geçeceğim. Geçeceğim gelirsem. Geçeceğim kardeş. Seni de pataklayıp. Oğlum ne geçiyorsun lan önüme? Ben şu ikinciyi öldüreceğim. Gel lan. Öldüreceğim dediysem öldüreceğim kardeş. İkinciyi öldüreceğim. Tekrar. Lan çekin lan önümden. Lan üçüncüyü. Lan benim. Üf. Lan oğlum. Lan ikinci olayım lan. İkinci yok. Üçüncü. Çok iyi. Önemli olan zaten. Neyse hadi bakalım. Toplam kredi. Hadi bakayım tekrar. Şimdi üçüncü maç. Hadi bakalım. Bu sefer. Aa, bunlar bir şey varmış. Ne var? Çizim al. Bu ne lan? Bunlar ne diyor? Arkadaşlar bugün size kandırmıştım. Bugün Roblox'ta Bobby oyundanın Ay, bugün Roblox'ta oynayacaktık. Kandırdım sizi, asfalt değil arkadaşlar. Bugün Roblox'ta sizin seveceğiniz oyun buldum. Ne söyleyeceğim, göstereceğim size. Evet. Herkes kar sever değil mi? Her çocuk kar sever. Ve karlarla dolu bir simulator oynayacağız. Ve Sled Simulator. Evet, herkesin sevdiği Sled Simulator Simulator oynayacağım. Çok seven var. Ve çocukların sevdiği bir simule, simulator. Yani sizin için yaptım arkadaşlar. Yani sizin için bu bu kandırma, ay, bu sürpriz sürpriz değil de ay şey yaptım. Evet. Herkes bunu sever ve buradaki bütün altınları almayı sever. Lan ver lan paraya. Ready yazıyor. Nasıl açıyorsunuz arkadaşlar? Bunu herkes sever arkadaşlar. Bu oyunu hatırlayanlar. Valla çok valla biliyor musunuz arkadaşlar bunu? Ay dondu. Tamam. Ay ya hemen ölüyorsun ama. Bunu hatırlayan var mı arkadaşlar? Ya biz bunu nasıl açacağız arkadaşlar? Biz bunu nasıl açacağız? Ya biz bunu nasıl açacağız lan? Ne bileyim ben işte. Ee, burada on iki falan yazıyor. Upgrade'den kaç T L lan? Bir tane base. Base diyor ya, base. Base. <laughs> Oğlum beş yüz T L bir base. Base. Minecraft'taki base sanki. <laughs> Base'ler falan kuruyorsun ya. Hayır ya, bak hep buradan ölüyorum. Ama neyse. Oy tamam. E, yine aynı yere düş gidebilirdim. Ya gittim. Hiç dokunmayacağım. Gerçekten dokunmam lazımdı. Dokununca zaten böyle dönüyor şöyle. Tekne dönüyor. Böyle ilerlemiyor. Ama şurayı nasıl açacağız? Neyse hemen beş yüz T L biriktireceğiz. <coughs> Yine hiç ellemiyorum.
Gerçekten ellemek lazım bu oyunda. Gerçek söylüyorum, ellemek lazım. Gerçekten söylüyorum arkadaşlar, ellemek lazım. Hadi buradan da kayıyoruz. Ve videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Evet, durun şimdi arkadaşlar. Lan ne ya? Bu ne? Neyse. Evet arkadaşlar, burada video bitiyor. Like atın, abone olun. Ve bye bye diyecektim. Bakın şimdi geldim. Like atın, abone olun ve yorum yapın. Arkadaşlar bu videoların devamını gel bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız on bin beş bin like atın. Evet, beş bin like gelsin. Ondan sonra ben de videonun devamını getireyim. Abone ve like. Abone ve like atın arkadaşlar. Hadi bay. Ben kaçıyorum. Hadi kapatın. Ya. Hadi abone olun. Abone olma. Abone olma tuşu em, şey, kırmızı kalmasın. Like atın. Hadi bay bay.